Türkiye'de, dünyada, bölgemizde neler oluyor? Başkent Ankara'da diplomasi koridorları neleri konuşuyor? Hepsini anlatacağımız diplomasi dosyasına hoş geldiniz. Ben Sena Alkan ve vakit kaybetmeden başlayalım. Çok uzun zamandır anlattığımız bir gerginlik var. Amerika Birleşik Devletleri ve İran arasındaki gerginlik. Artık bu gerginlik yeni bir safhaya evrildi ve dünyanın kalbi Hürmüz Boğazı'nda, dünyanın dar geçidi olarak adlandırılan o yerde atmaya başladı. Peki bunun nedeni ne? Tanker saldırıları. Tanker saldırılarını kim neden yapıyor? Arkasında ne amaç var? Bunların hepsini anlamak için biraz geçmişe gideceğiz. 30 yıl öncenin tanker savaşlarına bakacağız.
Never, ever, ever in my life have I seen any transaction so incompetently negotiated as our deal with Iran.
Ben asla, asla, asla İran'la yapılan anlaşmadan daha kötü müzakere edilmiş bir anlaşma görmedim. Asla diyorum.
Onlara asla güvenmiyorum. Siz de asla güvenmemelisiniz.
Amerikan Başkanı bu sözlerle İran'la nükleer anlaşmayı yırtıp attığından beri iki hat gergin. Amerika'nın İran'dan petrol alan ülkelere yaptırım tehdidinden beri ise tüm dünya gergin. Nedeni ise o stratejik yer. Burası petrol tankerlerinin en önemli güzergahı. Kuzeyde İran Körfezi, güneyde Umman Körfezi. İkisinin ortasındaysa son günlerin en çok konuşulan boğazı var. Yani Hürmüz Boğazı. Amerika Birleşik Devletleri Enerji Bilgi İdaresi burayı dünyanın dar geçidi olarak tanımlıyor. Peki Hürmüz Boğazı neden bu kadar önemli? İşte cevabı. Dünya üzerinde petrol ve doğal gaz geçişi olan tüm boğazlarla karşılaştırıldığında Hürmüz Boğazı'nın önemi gözler önüne seriliyor. İstatistik yine Amerikan Enerji Bilgi İdaresi'nden. Yerine baktık, stratejik önemine baktık. Amerika Birleşik Devletleri Mayıs ayında artan İran tehdidine karşı Körfez'e bir gemi göndermişti, savaş gemisi göndermişti ve İran da buna cevaben gerekirse Hürmüz Boğazı'nı kapatırız demişti. O günden beri dünyanın kalbi Hürmüz Boğazı'nda atıyor. İki Suudi Arabistan bayraklı, bir Norveç bayraklı, bir Birleşik Arap Emirlikleri bayraklı 4 tanker gemisi Birleşik Arap Emirlikleri karasularında saldırıya uğrar ve işte böyle yara alır.
These unprovoked attacks present a clear threat to international peace and security, a blatant assault on the freedom of navigation, and an unacceptable campaign of escalating tension.
Bu saldırıların ilki ve işaret fişeğidir. Ardından Birleşik Arap Emirlikleri'nden İran'ı işaret eden bir açıklama gelir.
Yaşananların sorumluluğu İran'ın omuzlarında.
Ve Amerika Birleşik Devletleri'nden de benzer bir açıklama.
Recent similar Iranian attacks on
Körfez'e olan saldırıların sorumlusu İran. Bu değerlendirme istihbarat bilgisine dayanıyor.
to act with such a high degree
İran'sa bizim dahlimiz yok dedi ama olaylar bitmedi. Sadece bir saat içerisinde Norveç bandralı ve Japon bandralı iki tanker gemisi ardı ardına saldırıya uğrar. Pentagon'un paylaştığı görüntülere göre işte o patlama. Ve bir başka görüntü. O görüntülerde ise İranlı bir grup tanker gemileri üzerindeki patlamamış mayınları temizliyor. Amerikan ordusu tankerlerdeki hasarı ise paylaştığı bir görüntüyle gösterdi.
that the Islamic Republic of Iran is
Bu saldırılar barışa ve istikrara büyük tehdit.
of Oman today.
Bir Amerikan askeri drone'u Hürmüz Boğazı yakınlarında düşürüldü. Tanker saldırılarından farklı olarak İran Devrim Muhafızları bu Amerika'ya açık bir mesajdı diyerek sorumluluğu üstlendi. Amerikan Başkanı Trump ise Twitter hesabından işte şu sözleri kullandı. İran büyük bir hata yaptı dedi. Gelelim tüm bunların ne anlama geldiğine, geniş bir çerçevede olanları görmek için biraz geçmişe gideceğiz. 30 yıl öncesine 1980'lerde İran-Irak Savaşı ile gündeme gelen tanker savaşlarına bakacağız. Irak ve İran 1980'li yıllarda tam 8 yıl sürecek bir savaşa girdi. Dönemin Irak lideri Saddam Hüseyin işte böyle duyuruyor o savaşı.
المعارضة الإيرانية خم احنا
Humeyni kazandıklarından da fazlasını kaybettiğini anladığında barış isteyecek. Vatanımızı sonuna kadar savunacağız inşallah.
سلمي إذا ما جاوبنا.
Bu açıklamaların ardından Irak ilk olarak İran'ın Hürmüz Boğazı yakınlarında işte haritada gösterilen bu adaya, Kark Adası'na saldırdı. Nedeni ise bu adada konuşlu tankerlere petrol dolduran o terminaldi. İşte tanker savaşları tam da böyle başladı. İran'ın cevabı ise Kuveyt'ten Irak petrolü taşıyan tankerlere saldırmak oldu ve sonra Irak'ı destekleyen bütün ülkelerin tankerlerine. İşte o görüntülerden bir kare. Saldırılar belki küçük hasar verdi ama psikolojik etkisi kitleler halinde yayıldı ve işte tanker savaşlarının bilançosu da bu oldu.
Irak, İran'ın 280'den fazla tankerine saldırdı. İran, Irak'ın 168 civarı tankerine saldırdı. 400'den fazla sivil denizci hayatını kaybetti.
Ve 1987'lerde bir akşam İran Kuveyt tankerine saldırınca artık ip kopma noktasına geldi. İran tarafından mayınlı saldırı daha sonra İran Cumhurbaşkanı olacak Akbar Haşemi Rafsanjani tarafından şöyle tanımlandı.
نحن عملنا ما كان علينا.
Allah'ın melekleri yeryüzüne indi ve gerekeni yaptı.
الشورى الإسلامي أعلن.
Bu yıllar Amerika'nın savaşa dahil olup İran'ın mayın dolu tankerlerini bağladığı yıllar. Artık Amerika'da savaştaydı. Amerikan müdahalesinden aylar sonra ise tarihte unutulmayacak bir trajedi yaşandı. İran'ın karasularında bir gemi takibi yapan Amerikan savaş gemisi İran F-14'ü sanarak 290 kişinin içinde olduğu İran uçağını düşürdü.
This regrettable accident,
Bu üzücü hata, evet bu bir hata, İran-Irak savaşının bir ürünü.
byproduct of the Iran-Iraq War, saddened all Americans.
Dünya ise bugün 30 yıl önce bir tanker saldırısıyla yaşananların tekerrüründen endişeli halde Hürmüz Boğazı'ndan geçen tankerleri izliyor. İdlib şu anda kabusu yaşıyor. Bu sözler Birleşmiş Milletler Suriye için İnsani Yardımlar Koordinatörü Yardımcısı Mark Katz'a ait. Kendisiyle bir röportaj gerçekleştirdim. Birçok soru vardı İdlib'e yönelik ve oradaki insani krize yönelik sorulması gereken. Tüm bunları sordum ve şöyle cevapladı. Buradaki kriz artık alarm veriyor. Durumun vehametini anlatmak içinse kadınlar yollarda doğum yapıyor. Eğer dünya mültecileri kapısında istemiyorsa artık harekete geçsin dedi. Bu röportajın tamamını getirelim ekranlarınıza.
UN OCHA Deputy Regional Coordinator for Syria, Mr. Mark Cutts, welcome to CNN Türk.
Birleşmiş Milletler Suriye Krizi İnsani Yardımlar Koordinatör Yardımcısı Sayın Mark Cutts, hoş geldiniz CNN Türkiye.
You have just released your report showing the emergency situation, especially in Idlib, and right after the Syrian regime's attack.
Bir rapor yayımladınız İdlib'deki insani krize ilişkin. Ben detaylıca baktım ve ilk olarak sormak isterim.
So I took a detailed look at your report, and my very first question is, from 1 to 10, what is the urgency of the situation in Idlib in terms of the humanitarian aids?
Siz İdlib'deki insani krizin aciliyetine 10 üzerinden bir rakam verecek olsanız bu kaç olurdu?
Well, it's 10 out of 10. This is a very alarming situation.
İdlib'de durumun aciliyeti 10 üzerinden 10. Alarm veren bir durum var.
People need help, and they need help immediately, right now.
İnsanların yardıma ihtiyacı var ve bu yardıma hemen şimdi ihtiyaçları var.
We need this fighting to stop. We need the situation to de-escalate immediately.
Savaşı, çatışmayı durdurmamız lazım ve İdlib'de tansiyonun düşürülmesi lazım. Şu anda gördüğüm durum alarm veriyor.
Really very alarming what we're seeing at the moment.
Suriye, dünyada en fazla ölümün olduğu savaş ve İdlib bu anlamda yeryüzündeki en tehlikeli yer.
Syria is the deadliest conflict in the world, and the Idlib area is without doubt one of the most dangerous places on the entire planet.
Her gün büyük ve ciddi hava saldırıları, varil bombaları, bombardımanlar, ağır silahlar, havan topuyla saldırılar, kara saldırıları ve karşı saldırılar görüyoruz.
Every single day we're seeing Massive use of airstrikes and barrel bombs, shelling and artillery and mortars, and there's also been
Ve bu savaşın en ağır bedelini siviller ödüyor. Bu savaşın durdurulması ve gerçek bir ateşkesin sağlanması için sivillerin korunması için hemen bir şeyler yapılması lazım. Bu bölgede 3 milyon sivil var.
ground attacks and counterattacks, and it is civilians who are paying the high price for this war.
İdlib Suriye'de en sıkışmış bölge ve dediğim gibi burada alarm veren bir durum var.
You're saying that the situation is alarming, and in terms of the civilian, I would like to ask that what are the urgent basic needs, considering education, food, and shelter?
Peki orada özellikle eğitim, yiyecek, barınma, tüm bu alanlarda temel ihtiyaç nedir?
As the UN OCHA with other agencies had enough potential to meet those needs, and do you need any additional support from other agencies in Turkey, for example?
Siz başka kurumlarla beraber yeterli potansiyele sahip misiniz yoksa desteğe ihtiyaç var mı?
Well, yes, we need lots of support from countries around the world and from humanitarian organizations to help meet these huge humanitarian needs.
Dünyadaki ülkelerden ve insani yardım kuruluşlarından çok ciddi desteğe ihtiyacımız var.
We already had one of the biggest humanitarian operations in the world in Syria, even before this latest crisis.
Bu son krizden önce bile biz dünyadaki en büyük insani operasyonu Suriye'de yaptık, yapıyoruz. Kuzeybatı Suriye'deki 3 milyon insana yardım ediyoruz.
We were assisting 3 million people in northwest Syria.
Bunun da ötesinde sadece geçtiğimiz 6 haftada 330 bin insan yerinden oldu İdlib'de.
And now on top of that, we've had 330,000 people have fled their homes in the last 6 weeks alone.
Bu da var olan kamplara ve topluluklara çok büyük bir yük bindiriyor. Bu insanların büyük çoğunluğu İdlib'in kuzeyine hareket etti ve burası çok kalabalık bir bölge.
This is putting a massive burden on the existing camps and communities.
Yaklaşık 300 kamp var ve birçok resmi olmayan yerleşim yeri var o bölgede.
Most of these people have fled to the northern part of the Idlib area.
Çok büyük bir ihtiyaç var. İnsani yardım alanında çalışan arkadaşlarımız bu ihtiyacı karşılamak için ellerinden gelenin en iyisini yapıyorlar.
And that's a very, very crowded area. There are more than 300 camps and informal settlements in that area, and there's huge needs.
800 bin insana yiyecek yardımı sağlıyoruz. 200 binden fazla insana acil yiyecek yardımı dağıtıldı.
So our humanitarian colleagues are doing their best to meet these needs.
Su tankları, su, temizlik ekipmanları ve diğer yardım araçları sağlıyoruz.
We're providing food for 800,000 people.
Ama ihtiyaç çok ciddi boyutta. Tüm ihtiyaçları karşılayamıyoruz. Daha fazla kaynağa ve desteğe ihtiyacımız var.
There's been emergency food rations that have been distributed recently to more than 200,000 people.
Dünyanın mobilize olmasına ihtiyacımız var. Ama önce savaşın, bombaların ve sivillere saldırıların durmasına ihtiyacımız var.
We're providing water tanks and water and
Ve bu en öncelikli ihtiyaç.
Mr. Katz, civilian casualties is increasing by the day.
Hastaneler bombalanıyor, okullar yıkılıyor, her gün siviller ölüyor diyorsunuz.
Hospitals and schools are being bombed, and both sides are blaming each other.
Raporunuzda da bunlar var. Sürekli sahada olan bir Birleşmiş Milletler yetkilisi olarak ben size sormak istiyorum.
As a UN official on the ground, on the field, who is to blame?
Bu saldırılardan kim sorumlu?
well, we're just seeing an ongoing war in which civilians are paying the biggest price.
Biz şu anda devam eden savaşı görüyoruz.
Whoever is doing the bombing, it is civilians that are paying the price for these attacks.
Siviller bombalanıyor ve bütün bedeli siviller ödüyor. Son günlerde Suriye hükümetinden hava saldırıları görüyoruz ve Rus kuvvetleri onları destekliyor.
In the last few weeks, we've seen a lot of airstrikes by the Syrian government and the Russian forces that are supporting them.
Tüm İdlib genelinde sivilleri etkileyen saldırılar görüyoruz. Son 6 haftada 230'dan fazla sivil öldürüldü. 26 hastane ve benzeri sağlık hizmeti veren yerler bombalandı, yıkıldı.
And we're seeing attacks that are
37 okul hasar gördü. Pazarlara, sivil yerleşim yerlerine saldırı yapıldı.
really affecting civilians all over the Idlib area.
Ve bugün İdlib, eğer sivilseniz, yaşayabileceğiniz en tehlikeli yerlerden biri.
We've seen more than 230 civilians have been killed in the last 6 weeks.
Mr. Katz, you're saying that the ceasefire is a must for now, considering the situation.
Birleşmiş Milletler 2 milyona yakın Suriyelinin Türkiye sınırına dayanabileceğini açıkladı.
And UN last week urged that the situation is alarming and 2 million Syrian people may flow to Turkish border.
Peki şu anda son durum nedir ve elbette bu duruma ilişkin Türk hükümetiyle görüşüyor musunuz?
So do you cooperate with Turkish officials regarding such risk?
Bir yol haritası var mıdır?
We are talking with the Turkish government, of course.
Bu insanlara Suriye içerisinde yardım etmek amacıyla Türk hükümetiyle konuşuyoruz elbette.
Turkey has been generously hosting the largest Syrian population of Syrians outside of Syria.
Türkiye cömert bir şekilde Suriye dışında yaşayan Suriyelilerin en kalabalık nüfusunu ağırlıyor.
There are more than 3.6 million Syrians in Turkey at the moment, and Turkey's been doing a huge amount to assist these people.
3 milyon 600 binden fazla sivil Türkiye'de yaşıyor. Türkiye bu insanlara çok büyük yardımda bulunuyor. Türkiye aynı zamanda bize, Türkiye'den Kuzeybatı Suriye'ye doğru sınır ötesi operasyonlarımızda da yardımcı oluyor.
But Turkey is also helping us to continue our cross-border humanitarian operation from Turkey into the northwest part of Syria.
Bu operasyon Birleşmiş Milletler kararı ile yapılan insani yardımlarda da yardımcı oluyor. Ama bu bölgelere giden yardımları arttırmalıyız. Eğer dünya sınırlarını geçip ülkesine giren daha fazla mülteci görmek istemiyorsa, bu insanları Suriye içerisinde desteklemek için her çabanın gösterilmesi hayati önemde.
This is an operation that is authorized by a UN Security Council resolution, and Turkey has been supporting us to provide humanitarian assistance cross-border into these areas.
Bu insanlar şu anda ihtiyaçları olan barınağı, yemeği bulamıyorlar. Bir yerden başka bir yere sürükleniyorlar.
But we need to increase the amount of assistance going into those areas.
Kadınlar yol kenarlarında doğum yapıyor. İnsanlar açık alanda ağaçların altında yaşıyor ve gelecek yardımı bekliyorlar.
If the world does not want to see more refugees flooding across the border, it is vital that every effort is made to help us support these people inside northwest Syria, where there are huge needs.
Önümüzde çok büyük bir mücadele var ve eğer bu insanların Türkiye sınırına gitmesini istemiyorsak daha fazla yardıma ihtiyacımız var.
Mr. Katz, just for the entire world, have an inside knowledge about the situation.
Sayın Katz, tüm dünyanın orada yaşananlara ve yaşanabileceklere ilişkin net bir bilgi sahibi olması için soruyorum.
I'm asking, you're saying that we need support, but what is the worst case scenario in Idlib?
İdlib için en kötü senaryo, kabus senaryosu nedir?
Well, we're already seeing an absolute nightmare scenario there with sustained attacks that are going on day and night.
Biz İdlib'de şu anda zaten bir kabus senaryosu yaşıyoruz. Sürekli sabah akşam saldırı var. Travmatize olmuş bir toplum var.
We've got a traumatized population there.
Çocuklar geceleri kabus görüyor, çığlıklarla uyanıyor.
Many of the children are having nightmares, they're waking up screaming at night.
Psikososyal destek vermeye çalışıyoruz ve savaşın daha da kötüleşebileceğini görmek korkunç bir durum.
We're trying to help provide a lot of psychosocial support, and it's really horrific to think that the fighting there could get even worse.
Tehlike şu ki daha fazla insanı hareket halinde görüyoruz. 330 bin kişinin Türkiye topraklarına doğru hareket ettiğini zaten gördük. Bir diğer yarım milyon, 1 milyon, 2 milyon kişinin daha buraya doğru hareket ettiğini görmek istemiyoruz.
So we don't want to see that. The danger is that we'll see even more people on the move.
Şimdi hemen savaşın durdurulması ve ateşkesin tesisi için tüm çabalara ihtiyacımız var.
We've already had 330,000 people moving towards the Turkish border. We don't want to see another half a million or 1 million or 2 million people moving in that direction.
Böylece siyasi bir çözüm bulunabilir ve çatışma devam ederken sivilleri korumak adına tüm çabalar hemen gerçekleşmeli.
We really need every effort to be made to stop the fighting now and to immediately bring about a ceasefire so that a political solution can be found.
Mr. Mark Katz, United Nations Deputy Regional Humanitarian Coordinator for Syria Crisis, thank you so much for joining us at CNN.
Birleşmiş Milletler Suriye için İnsani Yardımlar Koordinatör Yardımcısı Mark Katz, çok teşekkür ediyorum CNN Türk'e katıldığınız için.
Thank you.
Mısır'ın demokratik yollarla seçilmiş ilk Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi hayatını kaybetti. Yıllardır bir cam kafesin ardında savunmasını veriyordu mahkemede ve bir hapishanede yaşıyordu. Peki Mursi'nin hikayesi neydi? Nasıl Cumhurbaşkanı seçildi? Ardından nasıl bir darbeyle karşılaştı? Tüm bunları anlatacağız. Muhammed Mursi'nin hikayesini getiriyoruz ekranlarınıza.
Doktor Muhammed Mursi İsa El Ayat 13 milyon 230 bin oy aldı.
Böyle göreve gelmişti Mısır'ın demokratik yollarla seçilmiş ilk Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi. Bu hafta yargılandığı duruşma esnasında geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Neredeyse 6 senesini Mısır'ın kötü ünüyle meşhur Akrep hapishanesinde geçirdi. Cam bir kafesin ardında kendini savunurken söylediği son sözleri ise bunlar oldu.
Şu ana kadar mahkemede neler olup bittiğini anlamıyorum. Avukat görmüyorum, medya görmüyorum. Ortada bir mahkemede görmüyorum. Mahkemenin görevlendirdiği avukat da beni savunacak bir bilgiye sahip olmayacak. Mahkemeden gizli bir duruşma istemiştim. Mahkeme reddetti. Bitti. Bu mahkemenin kararı. Ancak ülkemin güvenliği, selameti ve egemenliği için benimle mezara gidecek sırlarım var.
Ve bu sözleri söyledikten dakikalar sonra fenalaştı Muhammed Mursi. Ardındansa vefat haberi dünya gündemine düştü.
شكرا، thank you.
2013'ten bu yana hapisteydi Muhammed Mursi. Kendisinden kötüleşen sağlığı dışında çok da haber alamıyorduk bu haftaya kadar. Ölüm haberini aldık ama şimdi gelin bir bakalım Muhammed Mursi kimdir? Beş kardeşin en büyüğüydü. Mühendislik eğitimi alan Mursi eğitimine Amerika'da devam etmiş, sonra Mısır'a dönmüştü. Peki bir mühendis olan Mursi'nin siyasete girişi nasıl oldu? Cevap Müslüman Kardeşler. 10 yıllardır Mısır'da bir siyasi hareket olan Müslüman Kardeşler'e katıldı önce. Tam 5 yıl Mısır Halk Meclisi üyeliği yaptı. 2011'de muhalif bir lider olarak Mısır devrimine destek verdi. Arap Baharı olarak adlandırılan o devrimde milyonlar Tahrir Meydanı'nda işte böyle toplanmıştı. O devrim aktivistlerin işsizliği, yolsuzluğu protesto etmek için 30 yıllık Hüsnü Mübarek devrimine karşı ayaklandığı gösterilerdi. 30 Nisan 2011'de ise Müslüman Kardeşler tarafından kurulan Özgürlük ve Adalet Partisi'ne başkan seçildi. Ona Cumhurbaşkanı seçilmenin yolunuysa bu başkanlık açtı. 2012 Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Müslüman Kardeşlerin aday gösterdiği Hayrat Şatır'ın adaylığı düşünce Muhammed Mursi Cumhurbaşkanı olarak seçildi.
Özellikle özgürlük ve insan haklarına önem vereceğiz. Kadın ve aile haklarına saygı göstereceğiz. Ayrımcılık yapmayacağız.
Seçildiği zamanda Time dergisi işte böyle Mursi'yi kapak yapmıştı. Altına ise Orta Doğu'daki en önemli adam Muhammed Mursi notunu düşmüştü. Mursi'nin Cumhurbaşkanı seçilmesi Mısır'ı sakinleştirmedi. 2012-2013 yılında Mısır protestolarla çalkalandı. Gösteriler sonucunda Mursi, zamanında kendi atadığı ve görevinde böyle tebrik ettiği Genelkurmay Başkanı Abdülfettah El-Sisi tarafından darbeyle devrildi.
Siyasi partiler ekstra önlemleri içeren önümüzdeki dönem yol haritasında anlaştı. Mısır halkı radikalleşmiş isimler ve siyasi partiler istemiyor.
Mayıs 2015 günü mahkeme tarafından idam cezasına çarptırılan Mursi, 16 Haziran 2015 günü hakkında açılan casusluk davasından müebbet hapse mahkum olmuştu. Hayatını kaybeden Mursi, ölümünden saatler sonra sabaha karşı Kahire'de sadece ailesi ve avukatlarının katıldığı törenle defnedildi. Ölüm ilanını ise Mısır televizyonlarının hepsi kendilerine gönderilen bir maille duyurdu. Hatta öyle ki spikerler metnin sonundaki Samsung'la gönderilmiştir mesajını bile yanlışlıkla okudu.
2017 Kasım'ından beri Muhammed Mursi tedavi altındaydı. Kendisine düzenli olarak tedavi uygulanıyordu. Kaynaklar Mursi'nin sağlık durumunu belgeleyen tüm dokümanlara sahipler ve ilgili otoritelere bu dokümanlar iletilecektir. Samsung cihazından gönderildi.
Peki Muhammed Mursi'nin hayatını kaybetmesinden sonra dünyadan nasıl tepkiler geldi? Bunlara da bakacağız ama ilk tepki gösteren Cumhurbaşkanı Erdoğan oldu. İşte Erdoğan ve Mursi'nin Suriye'deki durum için bir araya geldiği o AK Parti Kongresi.
Suriye topraklarında insanlar sabah akşam öldürülüyor. Kadınlar tecavüze uğruyor. Kendi vatandaşlarını öldüren bir rejim altında yüzyılın trajedisini yaşıyorlar.
Biz kardeşliğimizin gereğini yapacağız. Ve lojistik desteğimizi vermeye de devam edeceğiz.
Mursi ile yakın ilişkileri olan Cumhurbaşkanı Erdoğan, vefatın ardından Mursi için şehit ifadelerini kullandı. Ölümünün doğal yollardan olduğunu düşünmüyorum dedi.
Mürsi kardeşimize, şehidimize Allah'tan rahmet diliyorum.
Burada daha başka durumlar var mıdır, yok mudur? Bu düşündürücüdür. Şahsen benim şu anda bunun normal bir ölüm olduğuna inancım yok.
Tunus eski Cumhurbaşkanı Merkuzi ise Mursi'nin ölümünün ardından katıldığı bir televizyon programında Mursi'yi anlatırken gözyaşlarını tutamadı.
Son 7 yılda yaşadığım tüm işkenceyi düşünüyorum.
Türkiye, Avrupa Birliği'ne ve Amerika Birleşik Devletleri'ne Mursi'nin vefatıyla ilgili açıklama gelmediği için tepki gösteriyor. Mursi için İstanbul ve Ankara'da gıyabi cenaze namazları kılındı. Siyasi kariyeri 2013'te Mısır'ın seçilmiş ilk cumhurbaşkanı olarak doruk noktasına ulaşan Mursi, 2019 yılında hapiste hayata veda etti.
Bu haftalık diplomasi dosyasını noktalıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşçakalın.